Selamlar dostlar, arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün ise Ryze aldım abi midde. Ana kanalda video çektim, onu izlerseniz biraz açıklama yaptım. Biraz moralim bozuk. Tekrar burada da aynı şeyleri konuşmak istemiyorum. İsteyenler varsa ana kanala geçip bakabilir. Ryze aldım. Karşımda Syndra var.
Ben yalnız çalışırım. Ayak bağına lüzum yok.
Ürünleri bu şekilde girdim. Ignite'de oynuyor. Canımız alınca teleport atıp uzayacağız. Yani geleceğiz yeni. Base teleportta. Güçler var ama ben Jax counterlıyorum ya. Kaynıda. Bir tek Syndra beni counterlıyor burada. Çok da sonucunu zannetmiyorum ya. Bak şu E'yi şöyle sektirirseniz mana kazanıyorsunuz.
Rünlerin çizdiği yolda ilerliyorum.
Hasar vurmuyor ama değdi sadece mana veriyor. Bundan da sağ hızlı girmenize gerek yok şampiyonda. Şöyle bir çakalım abi. Güzel. Okey.
Sıcacık bir yemek, çıtır bir ateş.
Eşit takas diyelim buna. Tam vurup bir şey yapsa.
Bir
Aslında normalde yıldırım girip üstüne koşup E'ye basıp sürekli düz vurup ignite atsam keserim. Ama late game'de efektif olur mu yıldırım bilmiyorum.
Heh.
Yani yaklaşırsa EQ açacağım, yaklaşmıyor. Çok temkinli oynuyor ha. Gayet temkinlisin.
Vaktimi boşa harcama.
Aa vurdu lan. Helal olsun vallahi. Güzel vurdu. Güzel vurdu abi, çok güzel vurdu. Syndra güçlü ya. Birebir de böyle boğuşmak lazım.
Yüklen.
Doşladım lan vallahi doşladı. Tamam adam vurup zaman harcamak yerine minyonlara EQ yapsam daha sağlıklı olur bizim için değil mi?
Büyü felaketimiz de olabilir, kurtarıcımız da.
Aa ciddi misin ya? Lan League of Legends.
Mühürle. Şak.
Okey. Şu wave'i de alıp base atalım abi.
Bu dünyanın kıymetini bil.
Manam bitti. Kesmek istiyor beni. Manasız keser miyim diye düşünmüyor diyelim şu an. Ama vura vura keseceğim galiba, öyle gözüküyor. Allah keseceğim vura vura.
Bir kez olsun deliksiz uyuyabilmek isterdim.
Manam geldi mi? Geldi. Bir tane daha vurabilsek. Aa. Bir tane daha vurayım. Tamam güzel. Güzel. Flash'ımı attım ama saydı E'sini anlamadım niye saydı ama güzel.
Ben öleceğim ama sen öl.
Teleport yok. Bayağı geri düşecek. Flash'ını aldık. Ignite duruyor. 12 farm, 22 farm.
Ürünlerimizi
Gayet iyi. Lane itemedik ama olsun. Top lane de kazanıyor. Bot lane bir tık dayak yiyor. Thresh, Lux. Yeneriz. Kolay lane.
gözyaşlarının dinmediği günleri unutmadım.
Güzel. Teleport atacağım. Biraz zarar gibi ama 150 gold'a mecbur alacağız. Adam çok takasa göre pot lazım. Şimdi yine pushlayacağız abi lane'e. Takasa gelse vururuz. Doşla doşla keseceğiz ya. Vura vura keseceğiz çocuğu.
Bazı suları bulandırmamak gerek. Hazırlan.
Çok temkinli oynuyor herif ya. Bu ne yapıyor? Biraz geziyor. Okey.
Açıl.
XP bölüyor Kindred. Geliyor. Mid'den XP bölü 2'dir. Öne geçtiğimizde yine geri düşmeye çalışıyor bizi. Çünkü o jungle iyi oynayan bir jungle'ımız değil mi?
Güç en sağlam mermiyi bile değiştirir.
Bu ne abi? Bir W atarsam. Arkadaş ya. Sinire fena ya.
Kimse arkamdan iş çeviremez.
Vallahi fena çocuk. Tamam, Kindred kesti onu. Güzel word. Ignite'ı var. İstiyor bizi. Şuradan Q sektirdim mi? Sektirdim. Çok güzel.
Masalları okuyacaklarmış.
BP.
Canlarına susamışlar güzelce.
Güzel. İyi takip etti çocuk. Ben buraya döner dedim ama adam bana geldi bir anda. Anlamadım, yere bir şey yaptı. Ama da base atmanız lazım. Kuleden plate alamazsınız bu levelde bu hasarla. O yüzden base atmak daha sağlıklı olur. Darius bunu keser bu arada. Bunu ama paramparça eder.
Hazırlığa devam.
Bunu satıp mana alacağım. Satınca da çalışıyor zaten. Buradaki olay şu arkadaşlar. Mana'ya göre vuruyor skill'ler. Dünden de buradan peksimet atarsanız o da size mana artışı veriyor. Yani kalıcı olarak ne yapıyor? 40 arttırıyor mesela diyor. Yani 120 mana gelecek 3 tane yiyince. Satsanız da geliyor otomatikman zaten.
Bütün bunların biteceği günü hasretle bekliyorum.
Mana artınca hasar da artıyor. Yenilmez Ryze mi oynasaydık acaba ya? Neyse full AP oynayalım ya. Vuralım. Takıma güvenmeyelim abi. Yenilmez Ryze'da takıma güvenmeniz lazım. Çok zor işler. O ne abi? Ne yapıyorum lan ben? Bomboş skill'leri sağa sola attım.
Bunca güç ilelebet zapt edilemez.
Kafa kalmamış bizde acı.
Mücadele beni bekliyor.
Okey, XP aldık. Plate alamadık ama XP aldık.
Bulduğum her ürün ömrünüzü bir gün daha uzatıyor.
Okey. Kill'leri almazsanız yakında bulunca XP veriyor arkadaşlar. Bayağı fazla XP veriyor hem de. Şu kuleyden bir plate de alabilirsek alırız ya burayı tip bence. Niye şöyle yazıyorsun oğlum ya? Max AFK mı? Değil.
Onları savaştan korumak için ben savaşıyorum.
Bir evi de alıp gidebiliriz. Büyük milyon evi gelecek değil mi? Yok, küçük ev, okey. Büyüğü de alabiliriz. Manamız çok. Artık iyi durumdayız arkadaşlar. Adam ne güzel atıyor Q'ları falan ya. Hı? Aha bok yedik.
Gençlik köşe başında bizi bekliyor.
Okey. İleri bir geri yapacağız abi. E'yi atıyor sonra Q atıyor. Zor yapması ama başarıyor. Güzel.
Gelişmek isteyen her daim ilerler. İşte.
Of, doşlara bak. Ah be. Denedim olmadı. Bir skill daha döndürsem keserdim. Denedim olmadı ya. Botu dakika 9'da gelecek bot. Kindred belki yakalar ormanda ya. Şurada mı? Burada galiba. Bekliyor, gelirse keser. İyi oynuyor ya bebe. Kötü oynamıyor. Burayı da çalacak zaten. Hala base attı çocuk ya. Base attı, base attı.
Katledilmek tamamen zaman kaybı.
Evet, adam base attı kanka, boşver. O canla durmuyor çocuk. Biliyor demek ki orada olduğunu. Çocuğu kesiyoruz. Farmda öndeyiz. Rahatız ya. Ryze iyi oynarsanız, doşlarsanız rahat kesiyor abi. Oo, ölecek Jinx.
Halütü falanet.
Yo, okey.
Ne farkı var ki?
Damage'lar etmiyor abi. Devamlı hasar olmadığı zaman Yuumi'ye karşı pek gücünüz olmuyor. Devamlı hasar Yuumi'nin counter'ı.
Geri.
Buraya alalım. Biraz vuralım bir şeyler. Aslında kuşlara çalabiliriz aslında. Syndra nerede? Syndra gözükmüyor.
Rünlerde yazılı. Yenileceksin.
Evet abi, kuş çalsak çok tatlı olur ya. Ben de kaçar diyor. Nereye?
Dal. Ben dünyayı kurtarmakla meşgulüm, millet çene çalmakla.
Evine git hadi oğlum. Gez gel bakalım.
Hiç ders almadım.
Aha, AFK oluyor herkes. Syndra da çıkmış oyundan. Biraz tokatladık ya burayı. Güzel easy maç abi.
Domino taşları gibi.
Ryze'ımız biraz ağır geldi çocuklara. Biraz sert oynadık abi oyunu. Kaldıramadılar. Güzel, Syndra aslında güzel oynuyordu. Niye ağlayıp çıktı ki çocuk?
Aa, zoru seçtin demek.
Allah Allah. Değişik. Ya oğlum git ya. <laughs> Git. Bir şey de yapamıyor ya. Damage yok.
Faydasızın teki olsam işim daha kolay olurdu.
Red buff'ıma bak, yine birileri geliyor buraya. Sallan beni. Bu neymiş ya, midde yine bir Jax geliyor, bir Kayn geliyor. Kaşınıyor kaşınıyor. Keseceğim onu. Zorlarsa keseceğim. Red buff istiyor da keseceğim.
Ha! Tek dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi aklımda.
Aa, bok yedik. Oo, bok yedik. Ya ama sen duvardan geçme öyle kanka. Düş oradan. Hii, anneciğim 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 anneciğim.
Büyü rengarenk ışıltıları, rünleri
Ya Lux gelmiş. Adamlar öyle bir kapattı ki kaçacak yer yok abi. Her yerden biri kapattı. Biz TP'miz var. Kaybımız yok da Darius toptan bayağı bir plate aldı. Aa, bu adam oyundan çıkmış. Thresh de büyük ihtimalle T-top çıktı oyundan. Öyle gözüküyor. Ejder alsan olacak ki adamlar 3 kişi oynuyor ya. Ve herifler bayağı tilt olmuşlar bana. Beni darlıyorlar abi. Ben item bitirdim 9 dakikada. Adamlara item yok. Ha, ejder alıyor. Teleport atamaz. Ay, teleport keşke atabilsek ya.
aptallık hata yapmak değil, ders almamaktır.
Adam hala alıyor bence ejderi ya. Salmaz yani. Çocuk biraz sapık. Kanka at gibi koşuyorum.
Hazırlan.
Hı, bak az önce geldin. Pusu attın, kestin. Şimdi öldün. Bak ejder salmış salmış, okey.
Ölüm daha.
Salmış, bota gidiyor. 5 level kardeşim döne döne base turluyor. Bütün oyun dönüyor çocuk. Tamam, aldık ya, burayı da aldık, güzel. İyi, durumumuz gayet güzel.
Ya keşke şu adam oynasa biraz, bir 10 kere daha keserdik. Mejai falan kasardık ya.
Parşömen yok.
Ne alacağız şimdi abi? Baş melek, Rabadon bitiyor oyun zaten. Baş melek, Rabadon. AGG. Dakika 10'da bitti maç. Güzel. Yani durumla ilgili bilgi almak isteyen varsa abi ana kanala video açacağım. Oradan izleyin. Ben buralar yorgunum. Moralim de bozuk. Videolar da çok eğlenceli olmayabilir ama kafa dağıtmam lazım. O yüzden video çekiyorum. Kusura bakmayın. Hani anlayış gösterirsiniz diye umuyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.